Herkese merhaba. İşte yeni LOL bebeklerimiz. Kutuları birlikte açmaya ne dersiniz? O zaman başlayalım. Merak ettiğinizi biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Şu kutuların güzelliğine bakar mısınız? Rengi harika. Pembenin en sevdiğim tonu. Üzerindeki bebek de çok tatlı. Evet, kıyafeti de çok hoş. Saçlarıyla uyumlu bir şekilde rengarenk bir kıyafet giymiş. Bakalım arkasında ne yazıyor? Evet. Buradan açacağımızı söylüyor. Açıyoruz. Oo, içi de pırıltılıymış. Çok güzel görünüyor. Evet, önce bir ipucunu inceleyelim. Buradaki sihirli güç gerekiyormuş. Bakıyoruz. Tatlı şey. Buradan açmaya devam edelim. Burada bir ipucu göstermiş. Bakın. İpinden tutup döndürebiliyorsunuz. Devam edelim açmaya. Evet, ilk kısımdan sonra bu kısmı da açıyoruz. Ay, çok heyecanlı, şu kapların güzelliğine bakar mısınız? Wow, burada çok daha ışıltılı bir paket daha çıktı. Aa, birden fazla paket varmış. İçlerinde neler olduğunu çok merak ediyorum. Hangisinden başlasam acaba? Bakalım. Bunlar da işimize yarayabilir. Açıyorum. Hazır mısınız? Oo, çok güzel bir bileklik çıktı. Tekrar başka birini açıyoruz. Wow, güzel bir kolye. Bileklikle uyumlu.
Wow, şu elbisenin tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel, renklerine bayıldım. Bakalım neler çıkacak. Of, şu ayakkabıların tatlılığı. Kesin bunlarla uyumlu bir şey çıkacak. Wow, bu kolye harika. Biberon çıktı. Bunu da elbisesiyle uyumlu yapmışlar. Çok tatlı görünüyor. Sırada bu kaldı. Açıyoruz. Ve bebeğimiz çıktı. Bebeğimiz kıyafetler için uyumlu bir makyaj, uyumlu bir saça sahip. Hadi kıyafetlerini, diğer paketlerden çıkanlarını giydirelim. Elbisesini giydirdik. Bilekliklerini takalım. Kolyesi. Bebeğimiz bu şekilde. Evet, diğer kutumuzdan devam ediyoruz. Bu da aynı şekilde dışı biraz daha koyu bir renkte kaplanmış. Açalım. Burada da bir ipucu verilmiş. Bunun anlamı sihirli bir zamana ihtiyacımız var. Açmaya devam ediyorum. Hangisini açalım? Bunu açalım. Açalım. Wow, çok havalı bir gözlük. Üzerinde kalpler var. Hemen diğer pakete geçiyorum. Wow, elbiseye bakın. Çok güzel. Pembe, mavi, yeşil, sarı her renk var. Hangisini açıyorum? Bunu. Bunlar ayakkabıları. Simli. Bu da bardağı. Bakalım bu eşyalarımızın sahibi hangi lol bebek? Ah, saçların güzelliğine bakar mısınız? Harika.
Hemen giydirmeye başlayalım. Çok havalı değil mi sizce de? Hemen diğer LOL bebeğimize geçiyoruz. Hızlıca açıyorum. Çünkü en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Lollipop ve ışıltı. Açmaya devam ediyorum. Hemen hızlıca açıyorum. Evet, termosumuz çıktı. Üzerinde pop yazan mavi ve pembe kapaklı bir termos. Bakalım paketten çıkacak. Sanırım ayakkabıları. Evet, çok tatlı gold aksesuar olan bir ayakkabı. Eteği ve büstiyeri çıktı bunda da. Bu sanırım paket üzerinde gösterilen bebeğin kıyafetleri. Gold fiyonkları var. Wow! Unicorn tacı. Bayılıyorum bu aksesuara. Aa, bebeğimiz çok tatlı. Saçlarına bayıldım. Unicorn tacı bu saçlarla harika görünecek. Hemen giydirelim. Hey, şu güzelliğe bakar mısınız? Benim favorim bu bebek olacak galiba. Evet, şu ana kadar 3 kutumuzu açtık ve güzel bebeklerimize kavuştuk.
Geriye 3 kutumuz daha kaldı. Onları da açalım hemen. Evet, fermuarı bulduk. Açıyoruz. İlk bebekte olduğu gibi ışıltı ve güç. Devam edelim açmaya. Bakın bunun kutu rengi diğerlerinden farklı. Gold renkte. Açıyorum. Bundan özel bir oyuncak çıkacak demek ki. Çok heyecanlıyım. Wow, harika bir gözlük. Gözlükle uyumlu LOL bardağı. Çok yakıştı birbirine. Sırada bu var. Ayakkabılar ve onlar da gözlük ve bardakla uyumlu. Ve bebeğimizin kıyafeti harika. Gold renkte bir kıyafet. Kıyafet diğer aksesuarlarla çok uyumlu görünmüyor. Bakalım bebeğimiz ne durumda? Hemen açıyorum. Wow, çok tatlı bir bebek. Saçları da harika görünüyor. Hiç beklemeden bebeğimizi giydirelim. İşte karşınızda. Gördüğünüz gibi her ne kadar kıyafetleriyle uyumlu gibi görünmese de aksesuarları gayet şirin. Şuradan diğer bebeğimizi alalım. Açıyorum. Işıltı ve minik bebek. Hemen bakıyoruz. Mavi görünüyor. Merak ettiğinizi biliyorum ve hemen açıyorum. Siyah beyaz bir kostüm. Gözleri var. Üzerinde siyah çizgileri var. Siyah beyaz çizgileri olan bir gözlük.
Ayakkabıları yine siyah beyaz. Ve tabii ki bu da termosu. Termosun rengini biraz açık yapmışlar. Bu benim çok hoşuma gitmedi. Ve son olarak bu kıyafetlerin bebeğini çıkarıyoruz. İşte siyah beyaz saçları olan, mavi gözleri ve siyah pantolonu olan bir lol bebek. İlk olarak tişörtünü giydiriyorum hemen. Ve hazır. Ve sırada son kutumuzu aldık. Merakla bekliyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Hemen açıyorum. İçimden bir ses bunun güzel bir bebek olmayacağını söylüyor. Pembe kutuda. Açalım. Evet. Aa, biraz önce unicornlu bebeğin ayakkabılarının aynısı bu. Ve bu da onun elbisesinin aynısı. Ne oluyor acaba? Evet, unicorn tacı ve aynı termos. Bebek de aynı çıkıyormuş. Aa, inanmıyorum. Bebek de aynısı çıktı. O zaman bunu giydirmemize gerek yok. Zaten giydirdik ve gördük. Çok tatlıydı. Mutlu oldum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.